<laughs> Tamam. <laughs> Hemen de yayın var mı diye bakıyor. Evet, canlı yayındasınız diyor. Bakalım. İnşallah açın şöyle bir gitmezse Allah'ın izniyle bugün. Yok hatta bugün bir bildirimi herkese gönderirse çok iyi olacak yani. İnşallah bildirimi göndermiştir bu sefer. Tamamdır kankalar, ismini yazdıranlar dediğim gibi ya yayın gidip gelebilir, idare edin arkadaşlar. Zaten bu yayın programıyla ilgili büyük bir sıkıntım var. Yani e, arkadaşlar yapacak bir şey yok yani. Ya şey çark kesinlikle silinmiyor yani. Herkes ismi burada kontrol edebilir. Ee, dediğim gibi idare edin işte arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Yayına tekrar bir beğeni atabilir miyiz kankalar? Abi taş kafa yok demiş. Bak taş kafa oradasın, silerim bak. Aynı şakayı bir daha yapmayalım arkadaşlar ona göre. Yazmadıklarımızı yazalım. İmparator Hamza. Arkadaşlar yayın giderse dediğim gibi e, dert etmeyin, çark burada. Teşekkürler usta kullanıcı. Usta kullanıcıyı yazdık zaten. Abi bu sefer bildirim geldi herhalde değil mi? Bu sefer bildirim gelmiş olması lazım diye düşünüyorum. İnşallah gelmiştir. Tamamdır. O zaman yayın yine giderse dert etmeyin fazla. Ben hemen şöyle oyuna giriş yapayım. Oyuna da giriş yapalım kankalar. Evet, birçok kişi şey yapmış zaten ufaktan. Ya Kasım en başta sana gelmesi lazım ya. Valla en başta sana gelmesi lazım. Prime bekliyorsun kanka. Arkadaşlar bir tur daha ee, bir şey yapalım. Bir tur daha bir dostluk savaşı atalım. Birazdan yine yazmaya devam edeceğiz. Yazdıran arkadaşlar sizden ricam, isimlerini yazdıran arkadaşlar ee, bir tur beklemeye çekilsin. Evet şöyle yapalım. Fatma Nur gelince tekrar bir link daha atarsın. Evet, Türkiye'ci de gelmiş. Sanırım nickini değiştirmiş. Taş kafa kankam gelmiş. Arkadaşlar bir kişi daha. Evet, hazır verelim. Arkadaşlar çark burada. Ee, daha isim yazmaya devam edeceğiz. Knockout mu? Yok ya, savaş topu yapalım kanka.
Hadi bakalım. Hadi bakalım arkadaşlar. Tamam Kasım yazarız. Millet bir gelsin de ufaktan. Tekrar geçeceğim çarka. İnşallah yayın gitmez. Ya giderse de zaten açıyorum tekrardan. Çarktaki isimler kaybolmuyor biliyorsunuz. Knockout mu dediniz? Knockout, knockout, knockout. Hadi bakalım. Kim var başka? Kim, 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 kim? Ya bugünkü bu yayın programının yüzünden yani çekilişin de tadı kalmadı arkadaşlar. Arkadaşlar, arkadaşlar hazır verebilir miyiz sizden ricam? Abi saat bizde sıfır üç başlat uyumam gerek demiş. Kankam daha e, yazdıracak olanlar var. O yüzden ben Edgar'ım. Abi benim Edgar'ın Mortis'in kupalarına bak demiş. Edgar, e, lan Edgar'ı biz kasmadık mı zaten? Gözünü sevdiğim Bertancığım. Hmm. bin yüz yedi yapmış. Mortis'in neredeki? Onu da bin yüz yapmış. Bertan. Onları bin yüz yapacağına şu beş yüz dokuz kupa bazı bin kupa yapsana şu Barley'i falan. bin kupa yapsana gözünü sevdiğim. Onları bin yüz kupa yapıp uğraşacağına şu düşükleri bin kupa yapsana kanka. Biraz kupan yükselsin ya. Bak otuz sekiz bin kupan var Bertan. Arkadaşlar hazır verebilir miyiz? Şimdi Bertan büyük ihtimal sevindirici bir şey bekledi çocuğa. <laughs> Dediğimiz şeye bak. Bertan kupa kas Bertan. Onları prestije kasma. Önce bir hepsini bin kupa yap ondan sonra Bertan. Usta Y T B çevrim içi olur musun? Kasım seninki de az ya. Arkadaşlar yayına bir beğeni atabilir miyiz? O iki kişi kimse. Aynen Bertan bence de çok mutlu olduğunu düşünüyorum. <laughs> Tamam editör yazarız ya. Sakin ol. Sen oyundaki ha, Revan'ı yazacağım. Biliyorum sen geçen hafta ekledin beni. Geçen hafta çekilişte. Hatırlıyorum. Arkadaşlar bir kişi hızlı gelebilir mi? Arkadaşlar bir kişi daha gelebilir mi? Evet, Türkiye geldi. Hazır verebilir miyiz kankalar? Abi ne olur bir K Mortis, Mortis destek. Kanka kupa kasmıyorum ki. Belki bugün gece kasarım. Resul'le beraber.
Uyumazsam
Sen uyuturum ben seni. La şu kapının önüne bir çık gel, uykun açılır la, ciddi söylüyorum ha.
açılmıyor.
He?
İçeriye girdiğinde geri uykum geliyor abi.
Ya. <laughs>
İçeri yanıyor.
Ha, hapı yuttuk. Zaten yirmi beş saat uyudun. Nasıl uyuyacaksın daha? Aleykümselam Hüseyin Demir. Arkadaşlar çarka yazmaya başladım isimleri.
Ya
Ee, biraz daha millet gelsin. Biraz daha yazmaya başlayacağım. Haberiniz olsun. Ne demiş? Abi beni Resul abiye göster, nasıl pusulur öğrensin. <laughs> Bizim Bertan felaket pusar. Yani burada bile ha. P U B G'de nasıl pusuyor Allah bilir.
Ağrıyor ya.
E sana dedik ya, o başka bir şey ya. Kanka ben de ekli misin Mehmet Türkmen? Ekli misin? Arkadaşlar dediğim gibi ee, yayın mı gitti acaba? Abi Türkiye sıfır sıfır bir benim kardeşim demiş. Hadi bakalım. Arkadaşlar dediğim gibi e, bizi iki üç gündür takip eden arkadaşlar, e, onları gelecek hafta yazacağız çarka. Takip etmeyen arkadaşlarım maalesef çarka bu hafta yazmıyoruz arkadaşlar. Çünkü geçen hafta hiç tanımadığımız birine gitti Brawl Pass Plus. Geri geldim ben Metehan abi, adımı değiştirdim. Bugünü mü buldun kanka, gözünü seveyim. Arkadaşlar yani e, bizimle bu hafta tanışan arkadaşları yazmıyoruz. Gelecek hafta yazıyoruz. Yayına katılım yapan arkadaşları yazıyoruz arkadaşlar. Resul benim chat'e bir baksana kaç kişi diyeceğim de sen de ne yapıyorsun? Büyük işler peşindesin. Allah'ım ya Rabbim.
Valla bilmiyorum Kasım, millet bir gidiyor bir geliyor. Bir gidiyor bir geliyor, bir şeyler oluyor. Arkadaşlar ben tabletten güzel oynamıyorum. Ee, sadece yayında mecbur olduğum için ee, tabletten yayın açıyorum. O yüzden. <clears throat> Evet, bakalım kim indirecek. Ali Yaman atıldı ama. Evet, sanırım Bertan artık yeterince pustuğunu düşünüyorum. Evet, Bertan kankam sağlam pusu atar. Hadi bakalım. Arkadaşlar dediğim gibi e, çekilişe yazmaya devam edeceğim. Birkaç kişi yazdım. Chat'te burada olmazsa yapacak bir şey yok. Hadi bakalım. <laughs> Uykum da geldi la. Alırız Burak. Birazdan zaten direkt şey yaparız. Neydi onun adı? Ee, adını sen getir. Direkt çarka geçeriz ya. <laughs> Kasım vallahi var ya. Abi ekran kaydı ile yap, böyle sorun yaşamazsın. Tabletin kendi ekran kaydı var. Allah Allah. Valla ben sana onu soracaktım Bekir ya. Yani yayının içinden geçti ya. Valla yayının içinden geçti. Kim arıyor beni ya? Efendim?
Ee, abi ben
Hı.
ben
Valla ben de zaten e, pek çekilişe şey yapmayacağım. Çünkü yok ya, bugün adam da yok, anlayamadım.
abi
Allah Allah. Ya yok ya, benim ekran kaydı şeyinde sıkıntı var ya. Vallahi bilmiyorum ben de ne yapacağım. Olmadı yarın yaparım ya. Böyle olursa çünkü altı yedi kişi kaldık hep benim program yüzünden. Biraz da uyumaya gitti.
bilmiyorum.
Yayını görmüştüm.
Ya işte bir sıkıntı var. Neyse dur o zaman o zaman ben bunu kapatayım. Yok gitmiyor sesim de. Ben bir kapatayım olmazsa.
Tamam abi, ver.
Tamam ya, yok olmazsa yarın veririm. Çünkü bugün kaç kişi var? yedi kişi var. yedi kişi bugün.
Yani çoğu benim gibi olmuştur bence, bildirim gelmemiştir.
Hmm, zaten ben bir sıkıntı olduğunu anladım ya.
Yayın çünkü bir anda düştü.
Aynen ben de farkındayım. Ya cumartesi olacağına pazar olur yani. Yapacak bir şey yok. Yarın yaparım çünkü e, çekilişte benim şey kasmam lazım. Abone izleyici kasmam lazım. Bu biraz saçma oldu çünkü. Aynen. Neyse bakalım, hadi iyi geceler sana.
Tamam abi, görüşürüz.
Hadi hadi görüşürüz. Arkadaşlar sanırım bizim şeyde bir sıkıntı var. Ben şunu bir sonlandırayım. Şuradaki ekran yansıtmayı bir kullanacağım. Programda büyük ihtimal yarın yazmaya başlayacağım ama buradaki adamları da silmeyeceğim. Bir bekleyin, ben ekran yansıtmayı bir şey yapayım. Bekir haksızlık falan olduğu yok kanka. Haksızlık nasıl oluyor biliyor musun? Şu an buradaki bak şu an on iki kişiyle çekiliş, yani bilmiyorum, bildirim gitmemiş. Bak herkes bu şekilde bana mesaj atıyor şu an TikTok'tan falan da aradılar da bak. Ya haksızlık olduğunu düşünüyorsan kanka ya izlemeye de bilirsin yani, sıkıntı yok. Da benim sıkıntım şu şekilde. Ne oldu şey? Ya bekleyebilirsin Bekir. Sıkıntı yok kanka.